İnsanlar hayattayken neden ölü taklidi yapar hiç merak ettiniz mi? Hoş geldiniz dostlar. Bu video, gerçekten yaşama korkusu hakkında felsefi bir benzetme. Sonuçta çoğu zaman acıdan ve değişimden saklanır, kendi gölgelerimize dönüşürüz. Ama hayat, hissetmekten korkmayanlara aittir. Devam etmeden önce lütfen kanalı beğenin ve abone olun. Burada birçok faydalı, ilgi çekici ve gizemli şey öğreneceksiniz. Yaşıyor musun, yoksa sadece var mısın? En son ne zaman canlı hissettin? Belki de farkında olmadan ölü taklidi yapıyorsundur. Nefes alıyoruz ama yaşamıyoruz. Uyanıyoruz ama hissetmiyoruz. Gölgeler gibi daireler çizerek yürüyoruz, bilinmeyene adım atmaktan korkuyoruz. Maskelerin arkasına, korkunun arkasına, henüz zamanı değil, in arkasına saklanıyoruz. Ama hayat, yaşamaya karar vermeni beklemiyor. Geçiyor, her sonra da, her yarında. Harekete geçebileceğin ama korkmayı seçtiğin her anda. Acı korkusu yaşarken bizi öldürüyor. Hayal kırıklığından kaçınmak için hayalleri öldürüyoruz. Kayıp hissetmemek için aşktan vazgeçiyoruz. Ama risk almayanlar zaten her şeyini kaybetmiştir. Çünkü yaşamak, acıyı hissetmek, düşmek, ayağa kalkmak ve tekrar yürümek demektir. Bedeninde bir hayalet olma. Hayatı seç, acı verse bile. Çünkü sadece yaşayanlar nasıl iyileşeceğini bilir. Dünya hissedenlere aittir. Gölge olma, canlı ol. Beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi bırakın. Burada akıllı, nazik ve ebedi şeyler öğreniyoruz. Şimdiden teşekkürler.